Bir haber yaptık ama biraz da terör ve güvenlik uzmanı olarak sizi dinleyelim istiyoruz. Bölge için ve dünyadaki dengeler için Türkiye'nin bu stratejik hamlesi ne anlama geliyor ve arka planında ne yatıyor? Aynı zamanda S-400 füzeleriyle anlaşma yapmak demek Türkiye ile Rusya arasında bir askeri anlaşmanın ötesinde herhalde başka anlamlar da içeriyor, başka mesajlar da taşıyor. Nedir bunlar Sayın Ağar?
Şimdi konu yüksek irtifa hava savunma sistemi almak üzerinden kendini gösteren bir mesele gibi gözükse de aslında bu değil. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Genelkurmay Başkanı olmak üzere dönem dönem en üst düzey yetkililerin dile getirmiş oldukları bu kaygı ifadesi de sadece sistemin alınmasıyla ilgili değil. Yani sonuçta bir cümle ürettiler geçmişte, özellikle Çinlilerden almaya kalktığımız füze sistemiyle ilgili dediler ki NATO'nun sistemine uymaz. Ancak bir başka gerçek var ki benzer sistemleri, yani Doğu bloğu menşeli füze savunma sistemlerini Yunanistan, Bulgaristan ve Macaristan da kullanıyor ve onlara karşı herhangi bir baskı veya müeyyide veya bu tür cümleler söz konusu değil. Bakıldığında aslında fotoğrafın çok daha başka bir fotoğraf olduğuna ciddi anlamda bir gönderme var. Yani evet, belki bir savunma sistemi üzerine ortaya çıkıyor ama bence bunun altı çok daha geniş bir yelpazeyi barındırıyor içerisinde. Konu aslında tam anlamıyla bir stratejik, jeostratejik ve jeopolitik bir konu. Yani bir diğer tarafıyla da dünya jeopolitiğinin eksen kaymasıyla, eksen değiştirmesiyle ağırlık merkezinin Avrupa, Amerika kıtasından aslında Asya'ya doğru kaymasıyla ilgili bir mesele ki kaygının bence temel noktasında da bu var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ve Batı dünyası bir dizayn içerisine girdiler. Yani coğrafyayı tekrar dizayn etmek ile ilgili temel bir hamleye giriştiler ve bu hamle içerisinde terör örgütlerini veya bir takım silahlı yapıları kendilerini vekalet savaşçısı olarak kullanmaya başladılar. Bunların 3 tanesi, hatta bunun PKK'nın yancısı olanıyla birlikte 4 tanesi Türkiye'nin bekasını ve güvenliğini çok tehdit eden ve çok ciddi anlamda sert bir mücadele tutmamıza sebebiyet veren bir fotoğraf ortaya koydular. Yani bunlardan bir tanesi PKK, bir diğeri FETÖ, bir diğeri PKK ile beraber hareket eden yasa dışı silahlı sol terör örgütleri ve bir şekilde Batı dünyası kendisinin destek vermediğini ifade ve iddia etse de ortaya çıkmasıyla ilgili gerekçeleri hazırlamasıyla ve onu bir şekilde üretmiş olduğu gerekçelerle beraber, dizaynda kullanmasıyla beraber 4 tane terör örgütü Türkiye'ye tehdit etmeye başladı. Şimdi bu tehditlerde Türkiye Batı dünyasının tavrını gördü Seda Hanım. Yani Batı dünyasının bu örgütlerin özellikle FETÖ'yü ve PKK'yı nasıl desteklediğini, fonladığını, donattığını, kendi topraklarını açtığını, onların hem lider seviyesi başta olmak üzere teröristlerin oralarda konuşlanmasına, yaşamasına, barınmasına izin verdiği, onların lobi çalışmalarına, taban tutma çalışmalarına, para temin etmelerine yol açacak bir takım olanaklar sağladığı temel bir fotoğraf olarak karşımıza duruyor.
Evet.
Şimdi böyle olunca Türkiye'de doğal olarak Fırat Kalkanı'nda karşılaştıklarımız ortada. Terör örgütleriyle Batı dünyasının ortaya koymuş olduğu ilişki ortada. Türkiye sonuçta karşı karşıya kalmış olduğu büyük bir tehdit var. Bu büyük tehditle Batı dünyası arasındaki ilişkiler var. Türkiye'nin gücü ve caydırıcılığıyla ilgili Türkiye'ye karşı uygulanan ambargoların, yani adı konmamış ambargoların Türkiye çok farkında ve doğal olarak diyor ki ben tedbir alacağım. Şimdi Türkiye aslında kendi geleceğiyle ilgili, savunmasıyla ilgili bir denge üretmeye ve karşı karşıya kaldığı tehditleri domine etmeye çalışıyor ve bu domine etme çalışmasında da Batı dünyasında gün geçtikçe derinleşen temel bir ayrılık fotoğrafı var. Şimdi bu evet Türkiye'ye ait olan bir sorun ama aynı zamanda da aslında asıl önemli tarafıyla Batı dünyasına ait olan bir problem olarak kendisini göstermiş durumda ve bununla da beraber kaygılarını dile getiriyorlar efendim.
Evet. Peki kimi askeri ve strateji uzmanlarına bakıldığında aslında Türkiye'nin bu adımının Avrasya'ya Türkiye'yi daha da yaklaştıracağını ve Batı bloğundan ya da Batı ittifakından kopuşuna doğru götürebileceğine dair Türkiye'yi ya da böyle bir sürece evrilebileceğine dair yorumlarda bulunuyorlar. Evet, ilişkiler sorunlu olabilir. Avrupa Birliği ile zaman zaman Amerika Birleşik Devletleri ile ki şu anda gerilim üreten elbette bazı konular var ama ilişkileri koparmak, sıfıra indirmek gibi bir şey ne Türkiye'nin ne de diğer ülkelerin gündeminde böyle bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla o yorumlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi eğer bu fotoğraf devam eder, yani Batı dünyası Türkiye'ye karşı ortaya koymuş olduğu tavrı bu şekilde devam ettirir, terör örgütlerine vermiş olduğu desteği bu şekilde vermeye devam ederse bu fotoğrafın gideceği yer veya akacağı yer Asya'ya doğru kayacaktır Türkiye. Bu doğru. Ama şu an bir güç mücadelesi var. Bir başka bir fotoğraf var. Türkiye hem karşı karşıya kaldığı tehditleri ortadan kaldırmaya çalışıyor, hem Bir baskı politikası var. Bir işte kendilerince üretmiş oldukları gerekçelerle beraber hem kamu diplomasisi yapıyorlar, hem kültür mühendisliği yapıyorlar, hem dezenformasyon yapıyorlar ve psikolojik harp yapıyorlar.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bunlara karşı bir karşı refleks üretiyor. Şimdi bu hani içinde yaşamış olduğumuz dördüncü nesil savaşın bir takım uygulamaları, yani bizim görmüş olduğumuz atakları. Şimdi bu atakların sonucunda fotoğraf nereye doğru evrilecek, bunu kestirmek mümkün değil. Çünkü Batı dünyası şu an, ya aslında burada şu var, şunu söylemem gerekiyor. Bu 15 Temmuz FETÖ'cü darbe girişimi aslında bunun merkez noktasıydı.
Evet.
Eğer darbe girişimi başarılı olsaydı fotoğraf Batı dünyasının istediği gibi gidecekti. Ama darbeciler başaramadılar. Başaramayınca Batı dünyası kartları yeniden karmak zorunda kaldı. Şimdi kartların yeniden karıldığı bir dönemdeyiz. İşte bir şekilde Türkiye'de oluşan hassasiyetleri derinleştirip acaba bu hassasiyetler üzerinden yarım kalan darbeyi tamamlayabilir miyiz gibi bir hesabın olduğu kendisini gösteriyor, belli ediyor. Bir diğer tarafıyla gelecek dönemde Türkiye'nin bekasını ciddi anlamda tehdit edecek YPG, PKK destekleniyor ve konvansiyonel bir güce dönüştürülüyor. Şimdi Türkiye'de buna karşı karşı hamlelerini yapıyor. Şimdi bu mücadelenin sonucunda Batı dünyası farklı bir fotoğraf üretmeye başlarsa pozisyon başka bir tarafa doğru gider. Ama bu şekilde inat eder, bu şekilde davranmaya devam ederse tabii Türkiye'de dengeyle ilgili ortaya koymuş olduğu yaklaşımları daha güçlü hale getirmek için farklı fotoğraflar, farklı işbirlikleri ortaya koymaya başlayacaktır. Yani bu sadece Rusya'ya olan işbirliği olarak tanımlamak doğru olmaz. Bunun içerisinde zaman içerisinde Çin'i dahi dahil edebilirsiniz, Hindistan'ı dahi dahil edebilirsiniz, hatta Brezilya'yı dahi dahil edebilirsiniz diye düşünüyorum.